Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni 3 tane bug test edeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu video ne işte arkadaşlar? DehadeBugYap HD altında bir arkadaşımız yorum yazmıştı. Arkadaşımızın ilk istediği şey yazdığı yorum arkadaşlar. Hemen okuyorum. Dynamike'ın aksesuarını Emze kullan diyordu arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Şöyle Dynamike'ımızı alalım. Bunun aksesuarını biliyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle hesaplaşmaya geçeyim. Rastgele bir harita alabiliriz arkadaşlar. Dynamike'ın ultisi aksesuarında arkadaşlar dönüyor ve dinamitler fırlatıyor.
I'm only here for the trophies.
Hemen seçiyorum. Seçtim. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Evet, bakıyoruz.
Did someone here unfollow me?
Ve olmuş arkadaşlar. Aslında ben şu an bunu yorumu ilk okuduğumda şeyi bekliyordum arkadaşlar.
Try some zombie by me.
Şöyle etrafına şey atmasını bekliyorum arkadaşlar. Deli gibi şöyle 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 vurmasını bekliyorum arkadaşlar. Fakat bu şekilde <laughs> gerçekten komik oluyor. Bir daha yapacağım arkadaşlar, bir saniye. Şunu da kullanayım şöyle. Gerçekten çok iyi geliyor arkadaşlar. Son bir kez daha kullanayım.
Try some zombie by me.
Son hakkımızda iyice göstermiş olayım. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Emzin dönüşe bakın <laughs> arkadaşlar. Gerçekten bu yorumu sevdim arkadaşlar. Siz de böyle istediğiniz bug'ları yazmayı unutmayın. Onları yapacağım hepsini. Bu birincisiydi arkadaşlar. İkincisini hemen yine göstereyim. Bunu başkası yazmadı ama arkadaşlar bunu ben kafamdan buldum. Hemen buradan kuşatmayı seçeceğim arkadaşlar. Hangi harita olduğu fark etmez fakat kenarlarda çalı olursa iyi olur. Arkadaşlar bakın, fabrikaya yakın mükemmel. Hemen görüyorsunuz koltuğun uzatma menzilini uzatma yıldız gücünü arkadaşlar. Tick olur mesela arkadaşlar veya Piper. Ben Piper'ı yapacağım hemen. Arkadaşlar o kadar uzun olacak ki şu an Piper'ın menzili.
Give me some sugar.
Arkadaşlar bakın. Hemen göstereyim arkadaşlar. O kadar uzun ki buradan base'e kadar vurabiliyoruz arkadaşlar bakın. Hemen gidiyorum arkadaşlar karşı base'e vurmaya. Karşı base'i bu şekilde rahat bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar.
Oh, sweetie.
Rahatça alacağım şimdi arkadaşlar, izleyin. Tabii şunlar beni fark etmesin başta. Tam vuramadım. Hop vuruyorum arkadaşlar. Bakın bir tane vurdum. Şu El Primo geldiği için devam edemedim ama. Şu Nita da geçsin arkadaşlar. Ben böyle base'i bitirebiliyorsunuz yani. Şu Nita geçsin. Tam sınırda durun arkadaşlar, şu şekilde. Şu şekilde. Arkadaşlar şunu bir türlü yapamadım ya. Hop. Hop. Arkadaşlar olmuyor. <laughs> Sinirim bozuldu gerçekten. Bir saniye arkadaşlar, bakın en uç noktada aynen şu an olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hasar yemeden vuruyorum. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir de zıplayalım, ölelim. Hemen diğer maddeye geçeceğiz arkadaşlar. Bu iki madde kolaydı. Diğer madde gerçekten zor. Onu ayarlayıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Bu bug'ı yapmak için arkadaşlar yanınıza bir kişi daha lazım. Böyle arkadaşlar bakın mağara arasına giriyorsunuz. Mağara arasında göstereyim. Gerçekten çok fazla taş olduğu için bize burası lazım. Biriniz Dynamike alın, biriniz Tara alın arkadaşlar. Hemen sağ üste geliyoruz. Sağ üstte arkadaşlar size göstereceğim nereyi yapmanız gerektiğini. Hemen sağ üstte arkadaşlar bakın tam burası. Tam şurası arkadaşlar. Karşıdaki kişi Tara alıyor arkadaşlar. Tara alsın ki yani ultisiyle tam ortasına atınca arkadaşlar orası kırılıyor. Bakın geldi. Hemen ultiyi dolduracak benim üzerimden. Tamam. Birkaç tane daha vuracak hemen. Böyle ultiyi doldurup arkadaşlar bunu şey için yapıyoruz. Gerçekten eğlenceli bir deneyim oluyor bizim için. Evet doldu arkadaşlar, bakın tam ortasına atmaya çalışacağız. Oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Bu bayağı zor gerçekten tam ortasına atmak. Bir dahaki deneyişte yaparız arkadaşlar. Şimdi bir de göstereyim şu şekilde arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Ben bilerek Dynamike'ın ultisi olduğu için Dynamike'ı aldım arkadaşlar. Oo. Hemen başka bir şey deniyoruz arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Sanırım bir tane daha patlatılacak yer vardı. Bana orayı gösterecek. Fakat öldüm. Evet. Leon 7 yüklü aldı beni arkadaşlar. Ben hemen diğer denemeyle devam ediyorum. Arkadaşlar ikinci denemeyle devam ediyoruz. Hemen. Birimiz Dynamike, birimiz Tara alıyoruz arkadaşlar. Sağ üstteki yere geliyoruz. Hızlı bir şekilde. Tara'nın ultisini doldurması gerekiyor. Bu dediğim gibi biraz daha zor fakat sonuçları daha güzel. Benim ölmemem lazım. Yine Leon bana saldırıyor.
Şöyle geçelim arkadaşlar. Hemen sağ üste doğru geliyorum. Arkadaşlar bu nedir ya? Ne çok rakip var be. Arkadaşlar yine öldüm ama olmaz ki. Hemen yine geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir sonraki denemelerden birindeyiz şu an. Biz bayağı deniyoruz ama bu sizin üçüncü denemeniz olacak sanırım. Hop ultimi doldurdum hemen. Arkadaşlar şuraya bakın. En ortasına atıyorum arkadaşlar. Oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şimdi El Primo'nun aksesuarı var biliyorsunuz. El Primo atacak şimdi beni arkadaşlar. Evet. Şimdi El Primo'nun ölmesi lazım. Arkadaşlar şu an donacaklar. Bakın dondu arkadaşlar, görüyor musunuz? Mortis dondu bakın arkadaşlar. Bir tane vurdum devam ediyor. Bakın yine dondu arkadaşlar. Vuracağım devam edecek bakın. Bug'a giriyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Yani öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar. Botlar bizi öldüremeyeceğini anlayınca böyle donup kalıyorlar arkadaşlar. Bug'a giriyorlar. Gerçekten bunu denemenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar ben böyle ölene kadar bu böyle donup kalacak arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten Mortis. Şu an ben bir şey de yapmıyorum. Bakın. Emz şu an teke tek kaldık. O da durdu arkadaşlar. Mortis'i öldürdü. Beni yine göremediği için dondu kaldı. Mesela arkadaşlar deney şey. Hesaplaşmada siz ölünce zaten hepsi donmuş kalıyor. Şu an bizi ölmüş olarak sayıyor muhtemelen. Bize hasar veremedikleri için. Zaten görüyoruz. Şimdi hasar yiyeceğim arkadaşlar. Bakın şu an beni görüyor. Çünkü zaten ölüyorum. Bu bug da böyleydi arkadaşlar. Böyle siz de deneyebilirsiniz. Gerçekten garip, eğlenceli bir bug. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.